Evet arkadaşlar. Bugün Arda ile birlikteyiz. Arda ne yapıyorsun?
İyi bisiklete frenini sıkıyorum. Bisiklet neden sürtüyor biliyor musun? Bu var ya.
Ne?
Bunu buradan çıkaracağız, yenisini takacağız. Bak kırık.
Aa, bak kırılmış oradan.
Bir kaza geçirdim amına koyayım. 2 dakikada kırıldı. Şu vidaların sıkılması lazım.
Nasıl bir kaza?
Arabaya girdim. Şu motorun arkasına koysa. Şimdi mahalle turu atak mı?
Yani sen istiyorsan. Hadi gidelim.
O Mehmet mi daha iyi, bisikleti benim mi?
Mehmet bu videoyu izliyor biliyor musun?
He?
Mehmet bu videoyu izliyor. Ya Mehmet'in bisikleti artık yani hiç kullanmıyor.
O bisikleti daha ilk günü aldı, lastiği patlattı, pedalı söktü, sonra bisikletin anasını belledi yani.
Ama bu kaç senelik bisiklet?
Bu daha bir yıl oldu.
O motosiklet. O hani o küçük bisiklet değil de onun öbür küçüğü var.
Motosiklet. Motosiklet.
He, o küçük akülü.
Oh. 10 seneden beri var.
Arda sen daha 7,5-8 yaşındasın. <laughs> 18.
Harbi diyorum oğlum. Ben daha küçükken aldım onu.
Hadi gel gezelim hadi.
Bekle bak şurada dur, bir hareket yapacağım. Şuraya koyayım.
Hadi.
Nasıl?
İyi.
Hadi gel şurada.
Canı var arkadaş.
Hadi şuradan gölgeden.
Tamam sen böyle geç, ben seni çekeyim, hareketler yap. Tamam hadi koş ama. Hadi hızlı ol. Arkadaşlar orada gelmiyor. Şuradan mı gelecek acaba? Ne şuradan gelecek ya da şuradan. Şuradan diyorlar arkadaşlar. Ya Arda ya.
Bak geldi. Sen hiç yoldan mı geçtin?
Ya da sal.
Sen hiç yoldan mı geçtin?
He. Oğlum zil bok gibi.
Artık ben de öyle sürebilir miyim? Dur. Ben o zaman bu videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay.
Aga bak ama böyle binme, tamam mı?
Tamam.
Bu kırılır. Gel.
Tamam. Bye.